İzsiz, AK Parti İlçe Başkanlığı ve İlçe Başkanı'na tazminat davası açtı. Yeniden Refah Partisi ve AK Parti Çorlu İlçe Başkanlığı arasında sular durulmuyor. AK Partili üyelerin Çorlu Millet Bahçesi'nde yaptığı basın açıklamasının ardından, Yeniden Refah Partisi Çorlu İlçe Başkanı Abdülselam İzsiz, AK Parti Çorlu İlçe Başkanlığı, gerekli bilgilendirmeleri yapmış olmamıza rağmen iddialarını sürdürdü. Biz de kamuoyunun yanlış yönlendirilmesini önlemek amacıyla, elimizdeki tüm resmi kayıt ve belgelerle birlikte Çorlu AK Parti ve İlçe Başkanı hakkında maddi ve manevi tazminat davası açmış bulunmaktayız dedi.
AK Parti hala bu işin aslarını araştırmadan, bilmeden, araştırmadan aynı şekilde paylaşımlarını devam ediyorlar. Yani amaçları Çorlu'da yeniden Refah Partisi'ni yıpratmaktır. Bizler de haliyle genç insanlar olduğumuz için bizi biraz daha basık olarak herhalde gördüler. Biz de bu işin peşini bırakmayacağımızı ifade ettik. Dedi ki bu işin içerisinde yalan, iftiralar olmasın. Doğru neyse o olsun. Özellikle ben ilçe başkanından bir telefon bekliyordum. Yani bizi aramasını bekliyordum. Bekledik, olmayınca biz de artık dediğim gibi resmi olarak elimizdeki olan evraklarla beraber davamızı açmış olduk. Yani Çorlu'daki Çorlu AK Parti İlçe Başkanlığı ve ilçe başkanı maddi ve manevi olarak bir tazminat davasını açmış bulunduk. İnşallah bununla alakalı tekrardan bizi ararlar. Yani bizim burada amacımız kimseyi dava etmek değildir. Ama biz bunlardan bir özür bekliyoruz. Eğer bu özür gelmediği sürece davamız devam edecektir. Özellikle şahsıma da bazı iftiralar atıldığını söylediler. Yani burada ben tekrar bunlarla yüzleşmek istiyorum. Hatta dilerseniz efendim söyleyeyim, bizler tekrar o zaman gene de basınımızı da davet edelim. O iftira atan arkadaşlar da ve onların ilçe başkanı dahil olmak üzere aynı ortamda oturup canlı yayın yaparak yani iftiralar orada açıklasın, biz de gereken cevabımızı verelim. Ne kadar doğru, ne kadar yalan haber olduğunu ve ne kadar yalan bir iftira olduğunu o anda dediğim gibi yüz yüze görüşmek isteriz. Yani bununla da beraber yani ortak bir basın açıklamasını yapıp canlı yayında bu iftiraları hepsini masaya dökelim. Kim kime iftira atıyor, kimin hakkında neler var. Biz de tabii ki dediğim gibi elimizde delillerimiz var, evraklarımız var. Biz de burada dediğim gibi doğru bir şekilde kimseyi incitmeden Bilgilerimizi aktarmış oluruz. Yani 9 kişi iddia ettiler ya. Yani burada gene de basın açıklamasına baktığımızda bizim gördüğümüz kadarıyla zaten orada yine de yani heykel meydanında 9 kişinin olmadığını da gördük. Burada aslında şu arkadaşlara da üzüldüm yani. Onlar yine de onları da yalnız bıraktılar. Gidin haberinizi yapın. Biz yine de paylaşımlarımızı yapalım. Yani hiçbir şekilde bir ilçe başkanı, ya şöyle size ifade edeyim, siz böyle bir haber yapıyorsunuz. Kendi resmi sayfalarınızda ve şahsi sayfalarınızda paylaşıyorsunuz. Şu partiden işte bu kadar istifa ederek bizim partiye katılmışlar. Ve bu arkadaşlar üzerinde bir bizler tarafından sizin deyiminizle bir algı oluşuyor. Ve siz bu insanları tek başına bir heykel meydana gönderip yalnız başına bırakıp, yani bir ilçe başkanının görevi aslında onların yanında bulunmasıydı ve onları savunmasıydı. Bunlar da orada yalnız kaldıklarını düşünüyoruz. Ama tekrardan söylüyorum. Yani burada da anlaşılıyor ki AK Parti'nin aslında tekrardan geçen paylaşımlarımızda da, röportajımızda da söylemiştik. Aslında bir doğruluk şeyin yanında değiller. Amaçları bir algı oluşturmaktır. Amaçları yani yeniden Refah Partisi Çorlu'da efendimizini itibarsızlaştırmaktır. Tabii ki biz de bunun karşısında sessiz durmayacağız. Sonuna kadar onlardan bir laf geliyorsa bizlerden de muhakkak iki tane laf çıkar. Yani biz hiçbir şeyin altında kalmayız. Bunu ifade etmek isterim. Çorlu AK Parti İlçe Teşkilatı'ndan herhangi bir birey veya ilgili bizleri aramayarak, ilçe başkanı kendisi de yine de bizi aramayarak bu haberle alakalı herhangi bir doğruluk, neyi nedir, asarı nedir, işte bir bilgi öğrenmeden yine de paylaşımlarını devam ettiler. Biz bunu gördük. Dediğim gibi biz de bununla alakalı hukuki olarak dava sürecimizi başlatmış olduk. Ama yine de şunu da dava sürecimiz devam ediyor. Yani avukatımız muhakkak en yakın zamanda onlarla irtibata geçmiş olacaktır zaten. Tebligat da gitmiş olacak onlara. Ama biz şöyle bir çağrı yapıyorum kendisine aslında. Ali İhsan Şapaz Bey'e çağrı yapıyoruz. Kendisi bizzat bizi arayarak dediğim gibi gerekirse ortak bir basın açıklamasını, kimler hatalıysa bir özür paylaşması yapılırsa biz de davamızı geri çekmiş oluruz.